Ve iradeyle çalışmak biz gençlerin boynunun borcudur. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere program akışımızı arz etmek istiyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى جهنم زمرا فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها.
Söyleyeyim size. Öyle elektrikler gitti oldu gitti diye gece oldu sanıp uyumak falan yok. Çok rica ediyorum. Bakın lütfen. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tamam mı? Ya geçen gün yine elektrikler gittiğinde erkenden uyudunuz. Benim canım sıkıldı, burada oturdum tek başıma. Hamzacığım. Hamzacığım neredesin? Elektrikler geldi. Mum arıyorsan arama. Hamza. Çok yorulmuştu benim babam. Sonra bir gün yine geldiler. Babama baktım. Babamda yorgunluktan eser yoktu. Ama annem oralı bile olmadı. Gözlerini dikti, askere bakmaya devam etti. Asker çok sinirlendi. Hemen elindeki tüfeğin kabzasıyla anneme doğru vurmaya yeltendi. Ama annem tuttuğu gibi onu kendinden uzaklaştırdı. Sen dile dökemediklerimden de haberdar olansın. Ya Rabbi, senden sadece tek bir şey istiyorum Ya Rabbi. Ne olur, ne olur.
Ve neredeyse her gün oradaki kardeşlerimiz, oradaki ümmetin mensupları bu
Haydi düşelim yollara, seninle biz yürüyelim ufuklara, seninle biz zilleti bitsin diye, gönüllerin esareti bitsin diye, kula kulluğun zilleti bitsin diye, gönüllerin esareti. Boşuna bana, ben artık bu toprağın evladıyım. İntifada selam sana, şanlı kavga. Ağlamak yok artık senin, koş bacım koş, büyür senin. Ağlamak.